Oğlum dizisinde final bölümüne sadece saatler kaldı ve bu veda esasında izleyenleri üzüyor. Çünkü dizi açık bir şekilde reyting kurbanı oldu. Kuruluş Osman ve Sadakatsiz gibi başat yapımlara rağmen üçlü reyting oranlarına ulaşan dizide bir diğer sorun ise senaryonun bir türlü ilerleyemeyişi oldu. Katilin geçen bölüm Melahat olduğunu öğrendik. Şimdi Efe'ye bir şey yapar mı şüphesindeyiz. Ama muhtemelen yapmayacak. Dizide insanların kafasını kurcalayan bir detay var. Final bölümü öncesi bunu gündeme getirmek istedik. Kaan öldü ancak mezarlık sahnelerine çok fazla yer verilmedi. İçi yanan Melike ya da baba İlyas'ın bu sahnelerine yer verilebilirdi. Yani sadece gömülme sahnesini izledik. Diğer taraftan bizleri bir mutlu son bekliyor. Efe kurtulacak. Dizinin henüz ilk bölümünde Canan Ergüder tarafından anlatılan hikayede Melike ya da Zeynep ikilisinden birinin yaşanan acılara dayanamayarak öleceğini açıklanmıştı. Ama bu senaryo muhtemelen değiştirildi. Bizleri güzel bir final bekliyor.